Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, dost ülke Pakistan'da bombalı saldırı yapıldı. 12 polis, 17 kişi yaralandı. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde bir üniversite yakınında düzenlenen bombalı saldırıda ilk belirlemelere göre 12 polis öldü, 17 kişi ise yaralandı. Yerel basındaki haberlere göre eyaletin Quetta şehrinde Belucistan Üniversitesi kapısındaki polis aracı motosiklete yüklenen bombayla hedef alındı. Patlamada ilk belirlemelere göre 12 polis öldü, 17 kişi ise yaralandı. Değerli izleyenler, saldırıyı henüz üstlenen olmadı. Saldırıyı gerçekleştiren failin Taliban'da silah tuttuğu ortaya çıktı. Bu gelişme üzerine Taliban'dan açıklama yapılması beklenmesine rağmen henüz bir üstlenme ya da bir açıklama gelmedi. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.